Başkanım, takvim başladığı günden bu yana mahalle mahalle dolaşıyorsunuz. Gittiğiniz yerlerde de teveccüh aldığınızı görüyoruz.
Evet.
Böyle bize bir kısa bir değerlendirme yapar mısınız izleyicilerimiz için?
Ekibimizle beraber biliyorsunuz yola çıktık. Biz bir ekibiz. Bizde ‘ben’ yok, ’biz varız. Her yere uğruyoruz, her yere gidiyoruz. Halkın teveccühü var, evet. Ee, inanılmaz bir teveccühü var. Bu da neden kaynaklanıyor? Memlekete on beş senedir çivi çakmamışlar.
Hı.
İktidar da gelmiş çakmamış. Şu andaki belediye de çakmamış. Biz -bırakın çivi çakmayı- ilk kazmamızı zaten vurduk kent meydanında. Birçok projemiz var. Ereğli'nin en iyi, Ereğli'nin en iyi hizmet alması için, Ereğli yaşanabilir bir şehir olması için e, ne gerekiyorsa ekibimizle beraber yapacağız.
Hı. Başkanım, e, ilçe seçim kuruluna gönderdiğiniz ilk aday listesinde bir değişiklik oldu mu? Bir itiraz süreci e, yaşadık. Herhangi bir değişikliğe gittiniz mi?
Bizde hiçbir listede hiçbir oynama olmadı.
Hiçbir oylama olmadı.
Aynı listemiz, aynı arkadaşlarımızla beraber devam ediyor. Niye? Diğer partilerde olmuş olabilir. Onlara bilemiyorum kim ne yaptı. Bizim listemiz halk tipi liste. Biz halkın listesiyiz. Biz Ereğli halkını temsil eden bir listeyiz.
Hı.
Bizim içimizde her partiden, her siyasi görüşten arkadaşlarımız var. Bizim yanımızda da Ereğli halkı var. Ereğli halkının içinde de her siyasi görüşten insanların oy vereceği bir listemiz var.
Evet. Başkanım, artık son üç hafta. E, bugüne kadar e, hedeflediğiniz mahallelerden kaçına gidebildiniz? Yani bir oranlama yaparsanız ve gittiğiniz yerlerde sizden en çok talep edilen unsur, çalışma ya da proje nedir?
Şimdi ee, birçok yerlere gidiyoruz. Gideceğiz de. Yani bir kere gitmeli değil. Birçok yere gittik evet ama gittiğimiz yerlerden başka yine gideceğiz. Aynı yerlere yine gideceğiz. Aynı mahallelere bir kere daha gireceğiz. Bir kere daha gireceğiz. Son güne kadar. Seçimlerin son seçimlerden bir gün öncesi akşam beşe kadar yine ekibimizle beraber çalışacağız. En çok bize söylenen şu. Başkanım iki bin yedi iki bin dokuz yılları arasında yaptığınız asfaltla duruyoruz. Başkanım o günkü taş duvarlarla duruyoruz. Başkanım o günkü hizmetlerinize duruyoruz. Bunlar bizi bir taraftan sevindiriyor, bir taraftan da üzüyor.
Hı.
Niye üzüyor? Yani demek ki bu memlekete hiçbir şey yapılmamış ki gerçeği ortada. Evet, sahilimiz var, var.
Festivalimiz var, var. Sahilin en iyisini yapacağız. Sahilimiz biliyorsun afetle yıkıldı ama en iyisini yapacağız. Sıkıntı yok o konuda. Festival mi? En iyisini yapacağız. Türkiye'nin en büyük festivalini yine Ereğli'de yapacağız. Onlarda sorun yok. Ama sadece sahille, festivalle bu işler bitmiyor. Ereğli'nin arka mahalleleri, Ereğli'nin e, iç tarafları, yani tüm noktalara eşit hizmet anlayışımızla gene yola çıktık.
Hı hı.
Ekibimizle beraber bu konuda da çok güzel projelerimiz var. E, bunu da başaracak gücümüz var. Onun için e, bize gelen şikayetlerin hepsini değerlendiriyoruz. Hepsini not alıyoruz. Gelir gelmez tüm mahallelerde çalışmalarımız başlayacak.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız.